Benim merak ettiğim sadece Türkiye'de mi var katılım bankaları? E, dünyanın diğer ülkelerinde de var mı? E, nasıl bir işleyiş var? Onu merak ettim.
Ee, şimdi ben biraz önce bir soru gördüm mailde. Aslında katılım bankalarını da bilmiyoruz Bilgen Hanım. Ee, Katılım Bankası, e, Katılım Bankacıları Birliği Genel Sekreteri konuğunuz ama ne olduğunu anlamadım demiş bir izleyicimiz. Ee, onu da soralım. Hem de dünyada da örnekleri var mı diye Osman Başkan'a soralım.
Evet. Katılım bankaları Türkiye'de olduğu gibi dünyada da var. Dünyanın değişik ülkelerinde İslam Bankası adı altında katılım bankaları faaliyet gösteriyor. Hatta Katılım Bankası adı altında da bazı ülkelerde faaliyet gösterir durumda. Dünyada iki yüzün üzerinde faizsiz banka var. Ee, bu bankaların Türkiye'deki ismi Katılım Bankası. Başlangıçta bunların adı Türkiye'de Özel Finans Kurumu'ydu. iki bin beş yılında Bankacılık Kanunu'nda yapılan değişiklikle bu bankaların, e, bu finansal kuruluşların adı da banka oldu. Yani Katılım Bankası olarak adlandırıldılar. Hı hı. Ve bunların temelde yaptığı, bu bankalarımızın yaptığı faizsiz finansman, faizsiz bankacılık yapıyor bu bankalarımız. Türkiye'de üç tür banka var. Mevduat bankalarımız var, kalkınma ve yatırım bankalarımız var. En son e, sisteme eklenen katılım bankalarımız var. Katılım bankalarımız Türkiye'de otuz yıldır faaliyet gösteriyor. Hı hı. Faizsiz esasda finansman e, sağlamaya çalışıyorlar. Hem kaynak e, ediniminde, tasarrufların toplanmasında, halktan toplanmasında hem de bunların kullandırılmasında faizsiz bankacılık prensiplerine göre finans hizmeti sunuyorlar. Hı. Hem tasarrufçuya hem de toplanan paraların reel piyasaya aktarılmasında, yani kredi olarak kullandırılmasında da faizsiz bankacılık ilkeleri çerçevesinde piyasaya bu kaynaklar aktarılıyor. Ne oluyor, nasıl oluyor? İşte işletmelere işletme sermayesi oluyor. Onlara girdi temininde e, bu bankalar finansman sağlıyorlar. Ham madde, yardımcı madde, makine benzeri ekipmanın temininde bu bankalar finansman sağlıyor. Yani o malları alıp satıyorlar o firmalara. Ne yapıyorlar? Finansal kiralama yapıyorlar yaygın şekilde. Yatırım mallarının temininde e, reel sektöre katkı sağlıyorlar. Ne yapıyorlar? Proje bazında iş sahibiyle, teşebbüs sahibiyle ortaklıklar kuruyorlar. Bu ortaklıklar geçici ortaklıklar. Projenin hayatıyla kaim ortaklıklar. Onun dışında bu bankalar her türlü finansal hizmet üretiyorlar. Bankacılık hizmeti üretiyorlar. Tek bir istisnası var, faiz yok. Yani kullanılan finansal hizmette faiz mekanizması devre dışı bırakılıyor. Zaten finansal hizmet, e, yapılan finansal hizmette bir komisyon karşılığında, hizmet komisyonu karşılığında yapılıyor. Finansman sağlanırken vatandaşa ödenen para veya finansman yapılırken alınan getiri de faizsiz bankacılık prensipleriyle orantılı yapılıyor. Hesap sahibiyle ortaklık ilişkisine göre bu hesap kabul ediliyor. Hesap banka tarafından işletiliyor.
Elde edilen getiri hesap sahibiyle paylaşılıyor. Zarar edilirse de hesap sahibiyle bu zarar paylaşılıyor. Mekanizma bunun üzerine kurulu. Bir faiz veya getiri taahhüdü söz konusu değil. Vade bittiğinde hesap sahibinin geliri veya e, payı belli oluyor. İş sahibiyle de iş yapılırken de e, biraz önce bahsettiğim gibi faizsiz bankacılık prensipleri, ürünleri var. O ürünler üzerinden bu finansman ilişkisi realize ediliyor. Hı hı. Netice itibariyle bu bankalarda bizim bankacılık otoritemizin denetimine, gözetimine, düzenlemesine tabi. Bunların alt düzenlemeleri var, yönetmelikler var. Bankalar da bunlara uymak durumunda. Diye, e, mevcut bankalarımızda olduğu gibi katılım bankalarında da sermayede de belli yeterlilikler var. E, netice itibariyle, buyurun efendim.
Osman Hocam bir şey soracağım. Faizsiz diyoruz yani zaten ve e, faize duyarlı kesimin daha çok e, geldiği.
Tabii tabii.
Ben bunu çok kabul etmiyorum. Yani faize duyarlı kesim. Bunu önümüzdeki programlarda detaylı konuşuruz.
Evet, şimdi giriş programı olduğu için daha detaylandırmak lazım.
Faize duyarlı kesim,
Faize duyarlı kesim demeyeyim de faize e, gelire e, gel, gelire duyarlı kesim diyelim.
gelire duyarlı, öyle diyelim peki.
<laughs>